Selamlar dostlar, Age of History 3'te Gırnata Emirliği ile serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz efendim. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Kastil'i tamamıyla kölemiz köpeğimiz ettik. Yani tamamıyla fethettik. İşin doğrusu kendisinin hiçbir şeyi kalmadı abi. Çok tatlı, çok temiz, çok güler yüzlü bir bölümdü. Her ne kadar Portekiz bizi bir miktar zorlasa da, bu arada seferberlik sistemine geçtik. Artık daha fazla gelecek. Çok da bir fark olmadı bu arada. Ama gelirimiz 26 dukat oldu. 26,5 dukat. Binalar falan da basıldıkça çok çok güzel şeyler oluyor. Kağıt fabrikası bas abi. Yani bana direkt para getirecek. 0.10 diyor ya mesela, onlar güzel şeyler. 28.2 bakalım bunlar basılsın. Nasıl bir katkısı olacak? 28.2, 28.2. Hadi lan basılın lan. Bak kayıt aldı. 28 nokta abi direkt 29.3, 29.8, uf 1.5 dukat. Lan neredeyse 2 dukat falan bir katkısı oldu. Bunun bu kadar katkısının olması normal mi baba? Biz önce bir tekstil fabrikası, mekstil fabrikası basalım. Bak bak bak, cam işleri. Cam işi basacağız. Sadece cam işi basacağız. Bunlar bu kadar kar ettiriyorsa ben hiçbir şeye basmam. İlk başta baba ekonomiyi bir üst düzey bir seviyeye getirmemiz lazım. Neden? Ekonomiyi üst düzey bir seviyeye getireceğiz ki biz diğer her şeyimizi basalım. Bak 35 dukata neredeyse. Ya bu mükemmel bir şey. Bu Gırnata'nın hayali hiç ya, biz böyle bir şey görmedik. Gırnata şu anda dünyanın en güçlü ekonomisiyiz. İnanılmaz. Ekonomiye birazcık fazla önem verdik ama hala tüm savaşlarda elimize alıyoruz. Böyle olmaz. Bu böyle olmaz abi. Askeri akademimize önem vereceğiz. Askeri akademimizi arttıracağız. Bununla birlikte bak alaylarımıza upgrade gelmiş. Bunları basacağız. Ordularımızı adam akıllı bir seviyeye getireceğiz. Yani bundan mesela benim şu anda 5 tane basmam lazım. Ordu reformasyonu. Bunları benimseyeceğiz abi. Bunlar bize çok önemli şeyler. Bak. Erken süvariye bak. 4, 6, 2 tane daha basmam lazım benim bunların en az. 8 tane olacak. 8 tane olacak. Sınırımız bu arada 80.000. Arka planı sadece oğlum top da mı yan taraf? Manyak mısınız anasını satayım? Top niye yan tarafta? Deli misiniz?
Arkadaşlar orada top olursa ama bunlar bizi delik deşik eder ya. 13 14 15 16 17 18 19 20 20 22. İnsan gücümüz kalmadı. Bir tane daha basalım da çift sayı olsun. Tam 22. Abi siz bireysel olarak aslında çok bireysel hareket etmenize gerek yok. Hepiniz buraya birleşeceksiniz aslında. Şu an 62 birim güzel bir orduya sahibim. Sana bir casus gönder. Baba bir de ben bir sana casus göndereyim. Hazır param var. Hazır sağa sola sürüyorum paramı. Birisi bana müttefik falan bir şeyler dedi de görmedim ya. 26 birim ordun varmış. Navarra'nın 14. Savaşa dahil etmiş galiba ve ben de girmişim. Aragon boş. Arkadaşlar savaş var. Ben 62 birimimle öncelikle dayak yemem. Aragon yer miyim? Yani arada 5 teknoloji farkı var. Ben yemeyeceğimi düşünüyorum. Yememek istiyorum. Tamam, ben yememek istiyorum şu anda dayak. Girelim ya şuraya. Ama şimdi başka birisiyle varız. Ordularımız birazcık kan kaybetti. Bu bir gerçek. Ordularımız birazcık kan kaybetti. Abi ben ordularıma ne yapacağım ya? Yani ben ordularıma ne yapacağım? 4 tane teknoloji kazanmışım. Bu nedir? Aragon'u tek seferde yiyebilir miyim peki? Yerim. Yerim yerim yerim. Afiyetten yerim. Tamam, şu kadarını alsak bize yetiyor abi. Değil mi? Şu kadarını alsak bize yetiyor değil mi? Aynen öyle. Şu anda Endülüs için şaka gibi. Şaka gibi arkadaşlar. Bu arkadaşı döveceğiz. Bu arkadaşı içimize alacağız. Sonra Endülüs kuracağız. Şaka gibi. Bana çok inandırıcı gelmiyor. Bana bu kadar inandırıcı gelmiyor. Vay be. Dünyanın var en güçlü 21. devleti olduk. Artık Sırbistan, Mırbistan ister. Bak Sırbistan hala bizimle görüşmüyor abi. Bunu 247. Abi şu yapmak israf olacak. Gerçekten israf olacak. 10 tane şey için. Ciddi manada israf olacak. Biz abi ordu basacağız. Yani 80 seviyeye kadar çıkarabiliyoruz ordumuzu. Napoli'cim. Bizim Napoli'miz bizi üzmez.
Napoli'miz bizi üzmez abi. Napoli'miz bizi sever. Napoli'miz bizi sayar. Biz de Napoli'mizi aynı duygularla besleriz. Napoli'mize. Ne konuşuyorum ben ya? Üf. Gel Napoli'cim. Teşekkür ediyorum. Abi ordulara bir de savunma basalım ya. Abi 3 seviye bastım. Yani birimlerin saldırısı patara pütere, kütere arttı. Ben artık sana bir saldıracağım. Her ne kadar müttefiklerimi çağırsam da bu aslında benim kendi gücümü test ettiğim bir savaş olacak. Evet, ordularım hala çöp. O 24 birime saldırsam çok yaşayamayabilir ordularım. Ama benim için umurumda hiçbir şey değil. Ben bunları alırım kardeşim. Tamam mı? Yurdumu yaparım. Dinimi dönüştürürüm. Sonra bir de giderim üstüne. Bekleyin. Bekleyin. İşte Endülüs Emevi Devleti'nin kuruluşu zor oldu. Zor oldu. Çok zor oldu. Ne terler döktük, ne kanlar döküldü. Gerçekten ne analar evlatsız kaldı, ne çocuklar babasız büyüdü. Ama bu coğrafyada tekrardan İslam'ı yaydık. Bu coğrafya artık İslamik bir coğrafya. Bu arada çok gariptir ki birçok devlet Avrupa'da Sünni. Yani şurada Sünnilik var. Anasını satayım. Paganlık tamam, Katolik. Animizm olur da. Yani şuradaki Sünniliği çok merak ediyorum. Şango niye Sünni? Tamam, Maya dini. Okey, ben bunların hepsini anlıyorum. Hani şu kısım niye Sünni abi? Japonya Sünni olsa ağlardım burada gerçekten. Yani Kuzeyli Sünniler var, Rus Sünniler var, Alman Sünniler. İnanılmaz, İrlanda'da Sünniler var. Herkes <laughs> doğruyor, İslam'ı bulmuş abi. Şaka gibi, çok komik gerçekten. İnanılmaz komik. Ya bu kadar Sünni olması, bu kadar alakasız yerlerde. Sağa bakıyorum Sünni, sola bakıyorum. Ya tüm dünya bizdenmiş anasını satayım. Söyleseydiniz ya. Acı çektik biz burada. <laughs> Gerçekten.
Abi ekonomik şu anda 16. sırada olduğumuza bakmayın. Ekonomik olarak öndeyiz. Cebu'yu falanla dünyanın en güçlü de ikinci devleti. Bu niye ikinci devleti ise? Birinci Buho olmuş mesela. Abi buna neyden yola çıkarak altın üretimine bak. Moruk sen ne diyorsun ya? Altından kazanıyorsundur sen. Bu neye birinci mesela? Çok saçma devletler birinci. Hiç anlamadığım devletler var. Finalde de bir ne yapalım? Fransa'ya mı savaş açalım? Olabilir. Olabilir abi. Şu an zaten çok fazla paramız var. Hani bu profesyonel gönüllü ordu falan alırız. O ne dünya yani o memleketimiz bilmiyor. Memleketimiz tarafından bilinmiyor. Baba madem öyleyiz ya bunu da fullesene kardeşim. Bunu da fulle, hatta aylık araştırma veren 10, 20, 30, 40 bunlar artar. Bunlar artsın. Bunlar artsın. Bunlar artsın. Maksimum teknolojimiz artsın ki bizler daha fazla bak 300'e çık. Bunun 300'e çıkmış olması lazımdı. Başkentimizi bu arada arttırabiliyoruz. Abi maksimum araştırmaya 5 veriyor. Ben öyle başkent ne yapayım? Abi senin bunu arttırman gerekiyor. Alo. O kadar 324 para veriyorum. Bunu 267'nin maksimumunu arttırman gerekiyor senin bunu. Arttırmıyorsan çok büyük bir sıkıntı var. Arttırmıyor. Niye basıyorum o zaman ben? Mal mıyım? Aa evet malım. Evet malım. Bu öyle artmaz ki. Altyapı bunu arttırabilir. Değil mi abi? Şuraya altyapı vermek, ekonomisini geliştirmek. Bu arttırabilir. 272 oldu bak. 277 oldu. 282 oldu. Ben yanlış bir şey bastım ki. Abi o öyle bir şey değil ya, pardon. Bir an yanlış algıladık. Daha fazla vergi vereceksiniz. Kamu okulları açıyorum. Bunun karşılığında da her şeyin bir karşılığı var. Daha fazla vergi vereceksin ama kamu okulları. Hani bak şurada mesela ekonomiyi al baba. Ekonomiye bas 9'u. Granada'yı fulle. Tamam mı? Büyüme oranı al 9'da şurayı. Granada'yı fulle. Granada büyüme oranında fullenecek. Ki bunlar da zaman zaman bak 326'ya geçti. Artık mesela o kadar basamıyoruz. Dünyanın şu anda en fazla teknolojiye yatırım yapanı İngiltere'nin 3 katı yatırım yapıyoruz moruk. Hala 48'deyiz ama.
Ya gel silahları topla baba, ne olacak? Şimdi ne yapabiliriz? Ya ordumuzu mesela güçlendiriyor. Hadi bir 3 tane başkente bas. Ne bileyim. Neye basabiliriz? Ordu savunmasına bas. Kredi mredi bir şeylere bas. Bak 395 408 oldu. Bir yandan işte bununla birlikte de boostlayabiliriz. Böyle bir şey olabilir. 412 oldu. Çok hızlı bir şekilde teknoloji kasıyoruz. Problem değil. Abi ordu morali iyileşmesi, dayak yedik. Dayak yedikten sonrası bile önemli. Onu bile düşünmemiz lazım. Bu arada 412 çok iyi geliştiriyoruz. Hani bir dakika içerisinde falan teknoloji alıyoruz. Şu an mesela 50 olduk. 59 diyor. 54 diyor. Mesela 59 çok çok büyük bir teknolojik güç. Yani o çok büyük. O aşırı büyük. Bu arada Fransa'nın da Napoli ile müttefik olması beni gerçekten derinden yaraladı ya. Abi bunlar biriksin. Bunlar biriktikten sonra yaparım ben. Mesela büyüme oranı bas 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 bas. Başkentimize Granada'ya basalım büyüme oranlarımızdan. Hem bakarız etkiliyor mu diye. Büyüme oranı mesela 400, 424 olmuş mesela. 430, 433 etkiliyor baba. Bunları her basışın etkiliyor yani seni. Etkilemiyor diye bir şey yok. Bu da size ders olsun arkadaşlar. Başkentinize gerekli artışları yapmanız lazım. 496 oldu. 500 oldu. 500 ve her girişimde bir şey artıyor mesela. Tüfekçi araştırmış. Bunları yükselt. Mevcut medeniyet mirası. Bunların hepsi 1000 mi diyor? 500 olsun da bari. Diğerini yaparız. Şu anda benim varım yoğum asker. Varım yoğum. 22 diyorsun ya. 25 yok 4 tane basmışız. 26, 27. Oyun mu durdu? Ben oyunu durdurmuşum. Aa bunları basınca param kalmadı. <laughs> Param kalmadı. Çok komik. Kağıt paraya falan geçtik 1648 yılında. Ama bu tabii ekonomimize darbe üstüne darbe. Ekonomimize darbe üstüne darbe. Ne basıyorduk? Ordu morali iyileşmesi. İşte maksimum insan gücü basabiliriz. Burada ya bilmiyorum, bir şeyler basıyorum arkadaşlar. Bir şeyler basıyoruz. Bak ildeki ek binalar falan. Şu an bu arada hani 454 finalde bir Fransa'ya patara kütere girmek istiyorum. Bu arada casus gönderelim.
Casus gönderelim. Topçu araştırdık. Topçu araştırdık. Kağıt paraya geç baba. Evrensel eğitime geç. Kağıt paraya geç. Endülüs olarak Avrupa'nın bak mülkiyet haklarını getiriyoruz ilk. Mülkiyet hakları diye bir şey getirdik Avrupa'ya. Avrupa'da var mıymış ulan bu? Ay ananın ki ya. Göremedim ki ben onu. Vallahi göremedim. 139 altınımız boşa. Merkezi bankacılık getiriyorum. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Siz nasıl bir teknoloji alıyorsunuz kardeşim? 2 puan birikmiş bile. Birimlerin savunmasına ver baba. Yani birimleri direkt etkileyebilen bir şey varsa etkilerim. 500 olduğuna göre buna basarız. Sana yine casus göndereceğim. Bu sefer ama şey yapacağız. Sıkıntı yok yani. Merkezi mahkemeleri al. Dur. Şuna bir bakayım ya. 50 birim diyor. Tamam. Özel arazi sahipliği. Neden olmasın? Kötü baktığımız bir şey değil bu. Özel arazi sahipliği. 60 birimli ordusu var mı? 58 olduk bu arada. Neredeyse yakaladık. Ben şimdi savaş ilan ettim ama sen Napoli Krallığı, Napoli Krallığı bunlar hep karşımda gelecek şeyler benim. Niye benim bu kadar karşımda geliyorsunuz arkadaşlar? Biz zamanında sizinle aynı ekmeği yemedik mi? Aynı yerde savaşmadık mı? Türkiye'm ölmüş. Türkiye'm ölmüş. Osmanlı İmparatorluğu kurulmuş. Türkiye'yi Bulgaristan yemiş. Ah be abi. Türkiye'm, Türkiye'm. Türkiye Cumhuriyeti kurulmuş ve yıkılmış. Çok garip şeyler bunlar. Gerçekten çok garip şey. Gerçi Napoli müttefik yapsam ne olacak ki? Fransa'nın müttefiğine saldırsak Arnavutluk gibi. Arnavutluk gibi. Arnavutluk Napoli'nin mi oğlum? Arnavutluk Napoli'nin değil ki. Orası Arnavut. Ay konuşamıyorum. Abi gözümü kapatıyorum açıyorum. 3 tane teknoloji puanı oluyor. Şaka gibi gerçekten. Şeylere ver işte ya. Hükümet al buna ver. Paramız vardı verdik. Ya ben şimdi sana saldıracağım saldırmasına. Sen şimdi beni geleceksin döveceksin. Ben sonra burada ağlayacağım. Gerçekten ağlayacağım.
Basıyorum ya. Lan. Asit şey, ideolojimiz değişti. Bir şeyler oldu. Her neyse kardeşim. Hakaretler. Bu arada oyunumuzu kaydedelim. Bu şu anda sadece fantezi olarak yapılıyor. Çünkü zaten Endülüs'ümüzü kurduk. Sıkıntı yok. Tam maksimumdasın değil mi? Hadi lan. Oğlum bence ben Fransa'yı tokat manyağı yaparım lan. Teknolojimiz aynı. Bak. Teknolojimiz aynı. Abi. Hatta al lan. Al lan. 300 mü kaldı? Al lan. Ben şu an ne yapacağım? General alayım. 10'a 11'lik bir general geldi. Al lan bunu al. Yapabildiğim her şeyi yaptım. Bir saniye. Kuşatma etkinliği al. Abi ama bu benim açıklayamadığım bir şey bak. Bazı ülkelerin orduları çöp oluyor ya. Ya ben 60 bin kayıp verip karşılığında nasıl 7 bin asker öldürebiliyorum? Ya nasıl? Bunun yok yok abi, böyle bir şey yok ya. Ya böyle bir şey yok. Gerçekten yok. Kaç. Sakın yakalamasın. <coughs> Ne yaptınız lan? Oğlum manyak mısınız siz? Tam kazanamayacağımı biliyordum da en azından Fransa'yı tokatlarım diye bekliyordum arkadaşlar. Direkt o kadar ölmeseydiniz o da olurdu bence. Yani direkt o kadar 9, 18, 20, 90, 90 diyor. Yok, Fransa'ya gücümüz yetmedi ya. Büyük ihtimalle tüm herkesi içimizden çıkarttıracak bir şey yapacak şu an. Yani öyle bir barış anlaşması olacak. Yok. Ya sadece çok büyük bir ısırık aldı. Seri devam ediyor olsaydı biz bunun intikamını alabilirdik. Ama seri devam ediyor bu arada. Finaldi dostlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalın topluluk sekmesinde yeni seri için bir oylama olması lazım. Ona da katılmayı unutmayın sevgili dostlar. Hoşça kalın.